Selamun Aleyküm. ŞAHİNOĞLU Gayrimenkul, Bilecik Arsa Yatırım. Ya arkadaşlar, 25 seneden beri bu sektördeyiz. Parası olanı da olmayanı da tarla sahibi yaptık. Elden senetlerle tapularını bile teslim ettik. Şimdi Show TV'de bir haber çıkıyor. Emlakçılar sahte tapu veriyor. Yahu kardeşim, Osmaneli Tapu Dairesi, Bilecik Tapu Dairesi'nde tapularınızı alıyorsunuz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde üretim yapanları engellemek için mücadele veriyorsunuz. Düne kadar silahlarımız yoktu. Devletin silahı yoktu. Şimdi devlet her türlü silahlarımızı yaptı. Her türlü düşmanlara karşı savaşıyoruz. Ama gene eleştiri alıyor. Biz sahipsiz toprakları sahiplendiriyoruz. Küçük paraları büyük paralara çeviriyoruz. Ekonomi şartları kötüye gidiyor. Niye kötüye gidiyor? Siz paranızı altına, dolara, faize yatırırsanız ne fabrikalarda çalışacak eleman, ne üretecek mal bulabilirsiniz. Yani artık Türk Cumhuriyeti'nde kendimize gelelim. Yani üretenin önünü açalım. Yani şimdi siz geliyorsunuz, tarlayı alıyorsunuz, 500 liralık tarlayı alıyorsunuz, 250 bin lira peşinat veriyorsunuz, üstünü 10-10 senet yapıyorum, tapuya ipotek de koymuyorum. Çünkü ben Allah'a güveniyorum, sonra size güveniyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Devletin dairesinde, tapu dairesinde tapu alıyorsunuz. Ah, bu tapu sahte. Yahu siz hangi devirde yaşıyorsunuz ya? Yani insanları üretim yaptırmak için, engellemek için elinizden her geleni yapıyorsunuz. Ya biz kardeşim arabamızla, bedenimizle, cebimizle, maddiyatla gidiyoruz, tarlaları çekiyoruz, size getiriyoruz. Niye? Doğru yatırıma gelin. Geliyorsunuz buraya, şu gördüğünüz tapu fotokopisi, ada parseli de alıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz tapuya, tapuda tapunuzu alıyorsunuz ya. Ya arkadaşlar artık kendinize gelin. Yani bu dükkanlar, bu fabrikaları kapatmayın. Bu topraklara sahip çıkın. Yarın gelecek ekmek parası bulsanız bile yiyecek gıda bulamayacaksınız. O yüzden arkadaşlar kendimize gelelim. Vatanımıza, toprağımıza sahip çıkalım. Yalandan yere Türk bayrağını paylaşmayın. İçinizden paylaşın. Sizleri seviyorum. Bilecik Osmaneli'den herkese selamlar. Doğru yolda yürüyelim. Çünkü biz Türk'üz. Herkesin kaçacağı bir vatan var ama bizim kaçacağımız vatan yok. En büyük Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nde Başkanlar dahil olmak üzere, esnaflar dahil olmak üzere herkese saygı gösterelim. Çünkü insanları karalamak, insanları küstürmek çok zor, kolay ama onları kazanmak çok zor. Ölüler konuşamaz diyoruz. Niye diyoruz? Çünkü bir insan illa ölmesine gerek yok. Kalbinde öldürdüğün insanı bir daha diriltmene gerek yok. Ne diyoruz? Ölüler konuşamaz diyoruz. Osmaneli'den sevgiler, saygılar.